Everybody knows, they know me where it snows. I skied in and they froze. I don't know no nothing but no ice, I'm just cold. 40 something milli subs or so I've been told. From the screen to the ring to the pen to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring.
Herkese selam. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada düzenli olarak canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hangi platformda yapmamı isterseniz hangisi daha iyi olur? Bana kalırsa Kick daha iyi. En azından reklam izlemiyorsunuz. Para kazanma için falan diyorsanız da zaten para kazanmıyorum arkadaşlar. YouTube'dan da kazanmıyorum. İyi, adam kendini gösterdi. Adam kendini göstermesi ya burada olacaktı adam ya da bu tarafta bekliyor olacaktı. Ona göre oynayacaktık. Adam kendini gösterdiği için oynayabiliriz. Şimdi adama bu level'larda her zamanki dediğim gibi arkadaşlar Darius'a saygı duymanız gerekiyor. Darius olsun, Riven olsun. Bunlara saygı duymazsanız bedelini canınızla ödersiniz arkadaşlar. Hadi oğlum ittir lane'e. Okey. Şimdi arkadaşlar burada bir lane'i dondurma hamlesi yapacağım. Öldü. Güzel trolledin. Teşekkürler Darius. Yavaş yavaş ittireceğim arkadaşlar. Çok minyon olursa size atar gider yapamaz minyonlarınızın içinde. Yine adamı kesebiliriz öyle bir şey yaparsa. Okey, Darius'un flash'ını aldık. Word bu arada arkadaşlar. Darius'un flash'ını almak bayağı iyi oldu. Şöyle yapalım, bir tane de ayakkabı. Okey. TP atmaya gerek yok. 3 tane minyon için TP'ye hiç gerek yok arkadaşlar. Onun yerine tempomuz böyle kötü olursa, velev ki öldük yine, TP o zaman koyarız ve buraya totem attı çocuk. Oo. Birazdan 6 olacağız.
Ultiye gerek var mı ya? Hop, ölmedim. Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nocturne geliyor şimdi tapa. Biraz canım olsaydı onu da keserdim de. Çıkmak zorundayım. Adamı kestik. Çok güzel oynadık bu arada. Adamın shutdown'ını da aldık. Bayağı iyi arkadaşlar. TP şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Dediğim olay bu işte. Tempomuzu adam bozacaktı zaten, bozuldu. Base atamadık. Hemen TP'yi böyle vakitlerde atabilirsiniz. Oo, bir dakika. Q tutturdu bize. Okey. Adamı bu arada bloklamaya çalıştım arkadaşlar. Adamın önüne geçince hani minyon blok yiyorsunuz ya siz. Onu adama siz de uygulayabilirsiniz. Adam kule altından bir hit daha yiyerek çıkabilir mesela. Bunu yaptırabilirsiniz. Ben geliyorum oğlum. Oğlum ya, W'muz iptal oldu. Tam bu kim? Bu ne yapıyor? Buraya gel oğlum. At, at Q at. Neyse. Adamın ultisi var arkadaşlar. Yine birazcık saygı duyalım. Bizim ultimiz yok. Okay. Base attıysa bayağı minyon kaybedecek.
Oo, bir dakika, bir dakika, işin rengi değişti arkadaşlar. Çok güzel oynadı çocuk. Abi E'sini atar diye yana önce E'yi attım da adam atmadı ya. Çok unlucky oldu burası arkadaşlar.
Buradayım ve buradayım.
Kanka o E'yi tuttur ama bak böyle oynayacaksan hiç yapma yani. Bak midi bıraktı, ne yapıyor? Senin oynayacağın oyunu. Burada birisi daha vardı sanki. Kanka bana doğru atsana o. Arkadaşlar burada uzak görüşe geçmemiz lazım. O yüzden geçiyorum. Kimseyi çalılara face check atamayacağız arkadaşlar. O yüzden uzak görüş lazım. Bro. Anla ki arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Takımda 3 tane salak olunca kazanamazsın yani. Kısa bir video oldu. Bir maç daha atarız herhalde.